Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. El-Babu thani ma'rifetur Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilmek, tanımak. Hel hunaka men yusaddiku enne Allah kad ba'atha rasulan lihâzihil ummeti liyuhricahum bihi minez-zulumati ilen-nur. Allah Azze ve Celle'nin bu ümmete bir Resul gönderdiğine inanan, iman eden, tasdik eden var mı? Liyuhricahum bihi minez-zulumati ilen-nur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için Allah Azze ve Celle'nin bir Resul gönderdiğine iman eden, tasdik eden var mı? Kad ya'takidul ba'du enne hâzâ su'âle garibun. Bazı insanlar diyebilir, diyebilir ki bu nasıl bir soru ya? Böyle bir soru mu olur? Fi vasati ummetin ecma'at enneha tu'minu bizalik. Tabi herkes böyle iman ediyor. Hepimiz böyle iman ediyoruz. Evet, Allah Resulü göndermiş. Ve aqul innehu ummetun ekseruha yekulune zalik. Evet evet. İnsanların çoğu diliyle bunu söylüyorlar. Velakinnel imane şey'un vel kavle şey'un ahar. Dille söylemek bir şeydir. İman etmek ise bambaşka şeydir. Münafıklarla dilleriyle söylüyorlar. Yakulune bi efvahihim ma leyse fi kulubihim. Kalplerinde olmayan şeyleri dilleriyle söylüyorlar. Bazen sadece söylemiş olduğu, okumuş olduğu ayet, hadis, bakıyorsun doğru okuyor, mana veriyor, seviniyorsun ama en sonunda diyor ki böyle olmaz diyor. Olduğumuz gibi alırsak selefe karşı çıkmış oluruz. İmamlar karşı çıkmış oluruz. İnşallah Allah Azze ve Celle izin verirse on tane örnekte misal vereceğim. Allah'ın Resulü'nün söylemiş olduğu bir şey, sahih hadislerle gelen bir hadis, alimler nasıl tarif ettiklerini ve bugünkü insanların da o tarifçilerin izinden gittiklerini anlatacağım. O zaman ortaya çıkacak. Bak Resulullah bir şey söylüyor ama adam diyor ki İmam Nevevi böyle söylememiş. Veya Acuri böyle söylememiş. İşte o zaman ortaya çıkacak. Senin Resulün kim? Ha, demek senin Resulün Nevevi'dir. Çünkü sen Resulullah'ın söylediğini kabul etmiyorsun. Bak tevil ediyorsun. Demek senin Resulün Acuri'dir. لَوْ آمَنَّا enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve selleme kad arsalahu Allah Teala ileyna cemiyen. Biz gerçekten Allah Azze ve Celle'nin bize Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiğine iman etmiş olsaydık la raca'na ileyhi fi şe'nina kullihi. Bütün işlerimizde biz ona dönerdik.
Gerçek manada kalben bunu iman etmiş olsaydık, bütün işlerimizde, bütün ihtilafımızda ona dönerdik. Semi'na ve ata'na der ve dururduk. Ama böyle olmayacak, göreceksiniz. O hadisleri söyleyeceğim, onlar karşısında işte ama imamlarımız böyle söylemeyecek, söyle, böyle söylemedi, bunu söylemedi diyecekler. Hiçbir kimseye iftira atmayacağız. Onların söylemediği hiçbir şey söylemeyeceğiz. Sadece kitaplardan bunu ispat edeceğiz. Ve sonra kendi vicdanımızla baş başa kalacağız. Çünkü bize hakkı, gerçeği, doğruyu biz istemesek de Allah Azze ve Celle bize o doğruyu hissettirecek. Evet, gerçekten bak böyle. Allah Azze ve Celle böyle söylemiş, Resul böyle söylemiş. Ama biz hala ne yapıyoruz? Falan adam böyle söylemiş, falan alim böyle söylemiş. Bunu yapıyoruz. Sofiler kınarken işte birilerinin Rab edinmiş de onların peşinden koşurlar. Onlar kınarken aynı şeyi kendimiz yapıyoruz. İçten içe belki bunu diyecekler. Sonra kendi tercihlerini, kendi kararlarını kendileri verecekler. Biz gerçekten zamanla öğrenen kimseleriz. Öğrendikçe yanlışlarımızı da aynı zamanda tahsih ediyoruz. Bu güzel bir davranıştır. Bu erdemliliktir. Öğrenip yanlışlarını tahsih etmek bu müminlerin yoludur. Semi'na ve ata'na deyip durmak müminlerin yoludur. Ama hala ayet var, hadis var. Hala görmezden ben geleyim, duymazdan geleyim. Bu bizim hidayetimizi karartan bir amel olur. وَهُوَ الَّذ۪ي نَدْعُوكَ اِلَى هَدِهِ. Biz o Resul'e, onun yoluna insanları davet ediyoruz. فَهُوَ نِعْمَةُ اللّٰهِ عَلَى خَلْقِهِ. Bu da Allah Azze ve Celle'nin kullarına bir nimetidir. وَرَحْمَةُ اللّٰهِ اِلَى عِبَادِهِ. Kullarına bir rahmetidir. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Size kendinizden bir Resul geldi. Min enfusikum. İçinizden. Azizun aleyhi ma anittum. Sıkıntıya düşmeniz ona son derece ağır geliyor. Harisun aleykum bil mu'minine raufun rahim. Size son derece düşkün ve müminlere karşı da çok şefkatli, merhametlidir. Fe in tevellev, eğer yüz çevirirlerse fekul hasbiyallah. Onlara de ki Allah bana yeterdir. Böyle söylememiz lazım. İnsanları Resulullah'a davet ettiğimizde, Eğer kabul etmiyorlarsa, bir hadise hatırlattığımızda iman etmiyorlarsa, bizim imamımıza ters, görüşümüze muhalif, selefe muhalif, mezhebimize muhalif diyorlarsa, فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهِ. Bize Allah yeter. La ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Bunu deriz. Ondan ayrı hiçbir ilah yoktur. Ben yalnızca ona tevekkül ettim. O yüce arşın Rabbidir. Ve huve sallallahu aleyhi ve sellem da'vetu İbrahim ve İsmail. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim'in ve İsmail'in duasıdır. İz kâla. Hani İbrahim ve İsmail şöyle dua etmişlerdi. Rabbena veb'at fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Rabbimiz onlara içlerinden bir Resul gönder. Yetlu aleyhim ayatike. Onlara senin ayetlerini tilavet etsin. Ve yuallimuhumul kitab. Onlara kitabı talim etsin. Onlar kitabı öğretsin. Demek kitap ne için var? Talim etmek için. Bak şunu demiyor. Onlar kitabı okusun demiyor. Ve yuallimuhumul kitab. Onlara kitabı öğretsin o Resul. Ve yuallimuhum ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Ve hikmeti öğretsin. Ve yuzekkihim. Ve onları arındırsın. Çünkü arınma ancak bu şekilde gerçekleşebilir. Kitabı ders yapmazsan, talim etmezsen, okumazsan, ondan uzak durursan arınma gerçekleşmez. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete. Onlara kitabı ve hikmeti öğretsin. Ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Şüphesiz sen el-aziz olansın. El-aziz, mutlak güç sahibi. Bütün gücün sahibi. Her şeye galip olan. Bugün güçleri gördüğümüzde bak İsrail nasıl eziyor her tarafı. Çünkü güç var elinde. Amerika, İsrail eziyor. Ama Allah Azze ve Celle'nin gücü El-Hakim aynı zamanda. El-Aziz ve El-Hakim'dir. Rastgele gücünü kullanmıyor Allah Azze ve Celle. Hiçbirisine, hiçbir kuluna, kuluna zulmetmiyor. Hikmetle, hikmet ne gerektiriyorsa o şekilde gücünü Allah Azze ve Celle ifa ediyor. Ve huve bişaratu İsa sallallahu aleyhi ve sellem.
Aynı zamanda o İsa'nın müjdesidir. Ve izâ kâle İsa ibn Meryem ya beni İsrail'e inni Rasulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet-tevrati ve mubeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Felemma ca'ahum bil beyinati qalu hâzâ sihrun mubin. Hani İsa İbni Meryem demişti ki, ey İsrailoğulları, ben sizin için gönderilmiş olan bir elçiyim, bir Resulüm. Benden önceki kitapları tasdikliyorum, doğruluyorum ben. Ve mübeşşiran, ve aynı zamanda da sizi müjdeliyorum. Bir Resulün ye'ti min ba'di. Benden sonra ismuhu Ahmet. İsmi Ahmet olan bir elçinin müjdeleyicisiyim. Bak İsa Aleyhisselam böyle söylemiş. Bizim Resulümüz işte bu. Biz böyle bir Resul'e iman etmişiz. O Resul ne dediyse söylediği doğrudur. Onun söylediğinin üstüne söz söylemiyoruz. وَهُوَ الَّذ۪ي زَكَّ اللّٰهُ هَدْيَهُ. Allah Azze ve Celle'nin yolunu tezkiye ettiği kimsedir o Resul. Allah Azze ve Celle onun yolunu tezkiye etmiştir. Fekal ve demiş ki مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى. Sizin sahibiniz sapmadı. Ma dalle sahibukum. O dalalete hiçbir zaman sapmadı. Ama diğerleri sapmış olabilirler. Onun diğerlerinin söylemiş olduğu yüzde yüz hak olmayabilir. Ve ma gava. Resulullah'ta böyle bir şey yok. O hiçbir zaman azmadı. Yoldan çıkmadı. Ve zekkallahu nutkahu. Allah Azze ve Celle onun nutkunu tezkiye etmiştir. Fekal ve ma yantiku anil heva. O hevasından konuşmuyor. İn huve illa vahyun yuha. O ancak kendisine vahyedileni nutk ediyor. Ve zekkallahu ilmehu. Allah Azze ve Celle onun ilmini tezkiye etmiştir. Fekal allemehu şedidul kuva. Bunu ona çok güçlü biri öğretti. Allemehu şedidul kuva.
Ve zekkallahu fuadehu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah azze ve celle onun gönlünü tezkiye etmiştir. Ma kezebel fuadu ma ra'a. Ma kezebel fuadu ma ra'a. Gördüğünü gönül yalanlamadı. Ve zekkallahu basarahu fekal. Allah azze ve celle onun basiretini tezkiye etmiştir. Bu, bu kimde var bu vasıflar? Bizim işte Resulümüzde var. Onun için onun söylediğinin sözünün üstüne söz söylenemez. Ne kadar büyük alim olursa olsun. Ma zâgal basaru ve ma taga. Göz ne açtı ne de taştı. Ma zâgal basaru ve ma taga. Ve zekkallahu hulukahu. Allah Azze ve Celle onun ahlakını övmüştür. Ve inneke la'ala hulukin azim. Şüphesiz ki sen muazzam bir ahlak üzeresin. Ve zekkallahu kullehu fekal. Allah Azze ve Celle tamamen kendisini tezkiye ettiği bir kimsedir o. Ve zekkallahu kullehu. Komple Resulullah tezkiye etmiştir. Hangi ayetle? Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Biz seni ancak alemler rahmet olarak gönderdik. Fehâzâ huve nebiyyuna. İşte bizim nebimiz budur. Ellezî ned'u enfusena ve ned'ukum. Kendimizi de sizi de ona çağırıyoruz. İlettibâihi. Gelin ona tabi olalım. Mutlak ittiba edeceğimiz o olsun. Vel bahthi an hedihi. Yolunu hakkıyla öğrenmeye çağırıyoruz. Hem kendimizi hem de sizi. Vel bahthi an hedihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu hakkıyla öğrenelim. Sadece ona çağırıyoruz. Ama ne diyorlar? Hatta öğrendikten sonra bak olmaz. Resulullah'ın söylediği, bak bizim imamımız öyle söylemiyor. Bizim selefimiz öyle söylemiyor. Bu havada kalmasın diye şimdi bir örnek vereyim. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Guslu yevmil cum'ati vacibun ala kulli muhtelimin. Resulullah diyor. Cuma gününün guslü her ergenlik çağına gelene vaciptir. Vacibun diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor mesela? Şeybani bu Ebu Hanife'nin talebesine diyor. Ve leyse bir vacibin o diyor. Muvatta'nın şerhinde diyor ki ve leyse bir vacib. Bu vacip değildir diyor. Resulullah ne dedi?
Vacibun dedi, vaciptir. İbn Ebi Şeybe'nin kitabını aç ne diyor? Ve leyse bi vacibin. Vacip değildir. İnsanların çoğu mesela onun yolundan gidiyorlar. Hanefiler. E şimdi sen Resulün kim oldu? Nevevi ne diyor? İhtelefel ulema diyor. Alime ihtilaf etmişler. Fi gusül cumati. Cuma günün gusluna ihtilaf etmişler. Yani ne ihtilaf kardeş? Resulullah'ın söylediği açık. Bazıları diyor ve taifetun mines selef. Sayflardan bir taife vacip demiş. Bazıları vacip dememiş. Bazıları mustahab demiş. Bazıları diyor ve leyse bir vacib, vacip dememiş. Nevevi anlatıyor. Şerh-i Müslim'i açın. Anlatıyor. Senin şimdi imamın Nevevi mi? Selefi? Selef mi? Selef böyle söylemiş. Ya Resulullah'ın söylediği bak açıktır, ortadadır. Açın bu kitaplar, hepsini göreceksiniz. Allah Azze ve Celle izin verirse bir derste tamamen bunu anlatacağız. Resulullah'ın söylediği hadisleri nasıl tarif ettiklerini, iman etmemek için nasıl menheç kullandıklarını göreceğiz Allah'ın izniyle. Hiç kimseye de iftira atmayacağız. Kendi kitaplarından bunu ispat edeceğiz. Resulullah böyle söylüyor, Nevevi tam zıttını söylüyor. La yezni zani hine yezni ve huve mu'min. Resulullah'ın söylediğini söyleyeceğiz. Bir de bakın ne diyor Nevevi ve başkaları. Kamilül iman demek diyor. İmanı kamil değil. Ya Resulullah onu söylemeyi bilmiyor muydu? Allah Azze ve Celle bize demedi mi? La tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Allah'ın ve Resul'ün önüne hiçbir kimse geçirmeyin. Demedi mi Allah Azze ve Celle? E sen Nevevi geçirdin. Sen Acur'u geçirdin. Sen İbn-i Battah'ı geçirdin. Allah demedi mi geçirmeyin? La tukaddimu. Ne kendinizi, ne selefinizi, ne mezheplerinizi geçirmeyin Allah dedi. Ne dedi? Vettakullah. Allah'tan çekinin. Allah'a saygı duyun. Yanlış yapmaktan hiç korkmuyor musunuz? Allah ve Resulü en doğrusunu söylemiştir. Semi'na ve ata'na demek o kadar mı zor? Yol o kadar açık olmasına rağmen bazıları da üç maymun oynuyorlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. E bu ayetler ortadadır. Bu hadisler ortadadır. فَهَذَا هُوَ نَبِيُّنَا الَّذِي نَدْعُ أَنْفُسَنَا وَنَدْعُكُمْ. Kendimizi de siz de, siz de ona davet ediyoruz. İle ittibaihi. Ona ittiba çağırıyoruz. Vel bahte an hedihi. Onun yolunu hakkıyla öğrenmeye çağırıyoruz. Onun yolunu öğrenelim. Kable en ye'te yevmun yeteberra'u minkum haulâ'illezîne hala'tum aleyhim alqab. O gün gelmeden önce, onların sizden teberri edeceği gün gelmeden önce Resulullah'ın yolunu öğrenmeye çalışalım. Ona ittiba etmeye çalışalım. Hala'tum aleyhim alqab. Uydurduğunuz lakaplar. Meşayihul İslam, eimmetul İslam, fukahal muslimin ve ayatullahil uzma ve umara'ul cemaat. Bunların hiçbir faydası olmayacak. E falan Şeyhülislam böyle söylemiş. Ayetullah böyle söylemiş. Ya biz onlardan mesul değiliz. Onlardan sorgulanmayacağız. Bizim sorgulanacağımız belli. Bizim dinimiz belli. Bizim kitabımız belli. Bizim Resulümüz belli. Bizim Resulümüz kim? Allah Azze ve Celle bunu bize anlatmış. Muhammedun Resulullah. Bir başkası değil. Başkasına muhalefet ettiğimizde günahkar olmayız. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet edersek o zaman işte Allah Azze ve Celle bize vermiş olduğu hüküm bellidir. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ dediği. Eğer ona itaat edersek men yuti'ir rasul fakad ata'allah. Kim Resul'e itaat ederse men yuti'ir rasul fakad ata'allah. O Allah'a itaat etmiştir. Bir sonraki derste Allah Azze ve Celle'nin izniyle Resul'e itaat Kur'an'ın bir emridir. Resulümüzü tanıdıktan sonra bir sonraki derste Resulullah'a itaat etmenin Kur'an'ın bir emri olduğuna dair Fitnetul İttiba kitabımızı okumaya devam edeceğiz. Allah Azze ve Celle gerçek manada Resul'e ittiba eden müminlerden eylesin bizi. Kınayıcının kınamasından korkmayan, hakkı olduğu gibi insana anlatmaya çalışan ve kendimiz de hayatımız boyunca ehlimize, ailemize, yakınlarımıza bu doğruyu anlatmaya bizi muvaffak kılsın. Çünkü Allah Azze ve Celle yol budur. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللّٰهَ وَيَتَّقِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Kurtulanların sadece bunlar olduğunu bize söylüyor. Kim Allah'a itaat ederse ve Resulüne itaat ederse وَيَخْشَ اللّٰهَ Allah'tan haşyet duyar وَيَتَّقِهِ ve Allah'tan sakınırsa, muttakilerden olursa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Kurtuluş ancak bunlar içindir. Kurtulan, kurtulanlar ancak bunlardır. Resulullah'ın sözü üzerine söz söyleyenler asla kurtulamayacaklar. Resulullah bir şey söyleyecek, başkaları, imamlar başka söz söyleyecek, onların sözü daha ağır basacak. Öyle mi? Sen böyle mi Resul'e iman ediyorsun? Ne kadar gülünç, komik bir durumdayız. Farkında mısın? Allahu müstean. Allahümme bassirna bi'uyubina ve ahta'ina. Vellezî atma'u en yaghfira li hati'ati yevmeddin.